Sizlerle beraber korku dolu bir oyunla karşınızdayız. Ee, arkadaşlar sıkıldık, aynı videolar aynı videolar hep falan çekiyorsun diyorsunuz ama e, arkadaşlar oynayacak bir oyun yok. E, bulamıyorum bir oyun. Oğlum ne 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 ne. Ee, Mete Şeker, Allah Allah, iptal et. Arkadaşlar bu arada oralar buranık ya. Arkadaşlar şey şey yaşanmıştı. Samet'e ismim mi gözüktü abi? İsmim gözüktü. Neyse oraya bulanıktıkça. Neyse arkadaşlar. Ee, e, ya oğlum bu ne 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 ne. Doğum günü. Doğum günün senin. Tamam. Arkadaşlar şimdi çoklu oyuncu şeyler gelmiş. Abi e, ben Ace'den artık sıkıldım ya. Arkadaşlar. Ne? Ne? Rastgele bir oyuncu. on tane altınım var. Oğlum bir şey yap. Dur. Aa, oturum. Ya boş ver hadi. Oturumu birazdan açarım arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar e, normalden oynayalım. Ee, arkadaşlar onu bir yere hapsettirdik arkadaşlar. Ee, onu ışınlattırıp kabus modunda oynayacağım. Ee, yok. Yok. Normalde normaldeyiz abi zaten ya. Al şunu zaten. Nesin abi sen? Üst katta mısın? Dur dur şeyi al. Şey al. Burada lazım testere. Kesin şu müzik odasındadır. Müzik odasında kesin. Kesin. Kesin burada. Kesin arkadaşlar. Ama ama kesin burada. Bana testere lazım. Anlatabiliyor muyum? Testere lazım. Testere. Testere. Çık. No. Geç şuradan ya. Şunu Sen neredesin? Tamam, tam da istediğim yerdesin. Şimdi arkadaşlar, amına kadar kısmını çocuğu. Neredesin? Nereden geliyor? Nereden kardeş? Kardeş neredesin kardeş? Tamam. Oyun yap namına. Zil çalsın. Telefon çalsın. Telefon, telefon, telefon. Arkadaşlar telefon ee, çalmadı. Al şunu. Nereden kardeş sen? Tam dibimde var ya. Yaparım ben. Ne oldu? Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ben bunu açayım. Dur. Ne alaka? Neyse. Ee, şey şöyle. Tamam arkadaşlar, ben bu oyunu kazanacağım kesin.
Anahtarı buldum. Bu alt katın anahtarı zaten biliyoruz. Herkes bilir. Bilmeyenler de var. Abi senin ben şeyin var mı şeyin? Senin olmayan şeyini yapayım. Gel gel kardeş gel. Gel kardeş. Gel kardeş, hiç sıkıntı yok, gel. Gelsin kardeş. Gelsin. Gelsin oğlum. Tam geliyor geliyor lan oğlum bir dur ya. Vıdı gıdı gıdı gıdı. Vıdı gıdı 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 kuvak vak. Kuvak vak. Gel kardeş gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel. Gel korkma korkma. Aa, aa. Gel. Oğlum bir gel ya. Şurayı aç. Aa doğru, şeyim yoktu. Gel gel. Ya nereye gidiyorsun hemen ya? Daha biz seninle şey, beraber şey yapacaktık. Işınlanacaktık. Ya oğlum bir dur ya. Sen oynatmasın tamam mı? Sen hmm, o, senin ben olmayan şeyini yapayım. Olmayan şeyi dediğim mi? Altında olmayan şeyi. Altında yok ondan. Onda altında yok ya. E şimdi ya abi ben seni gel. Gel. Gel koçum gel. Gel yavrum gel. Uf uf uf. Oğlum işte gel. Aklım aldı. İpucu düşman olmadan seviyetleri pratik yapabilirsin. Kum alanında canavar seç. Aa. Ay bana ne oldu? Dur, kum havuzu. Kum havuzu. Altıma yaptım. Aa. Altıma yaptım. Şu an var ya kalbim tir tir titriyor ya. Ay. Arkadaşlar şu an kum havuzunda oynuyorum.
Üf, kalbim güp güp atıyor ya, ellerim titriyor. Dur ya, çık. Çık ana öne. Kalbim güp güp atıyor burada. Ücretsiz altın, ücretsiz altına gerek yok. Aa, benim doğum günüm mü acaba? Elmas, altın, altın. Kardeş altın reklamsız. Tüm düşmanları, tüm haritaların, tüm modların kilidini açıldı. Açıldı. Hmm, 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 hmm. Hediye tamam. Şimdi arkadaşlar e, kupa. Kupa başlangıç. Giriş falan yapma kardeş. Yok, buraya basma. E, şimdi arkadaşlar e, ne, ne, ne. Bu arada arkadaşlar bunları biz çiftleştiriyoruz. Hayır bir dakika, bu aynı yer mi? Ek gelişmiş çığlar ek. Bir dakika, o aynı yer değil mi? Bak. Bak. Acaba orada değişiyor mu? Neyse. Bir dakika. Bu hapsi. Burası şeker mi? Sak şak şak saka. Neyse. Ee, şimdi normalde oynayacağım dedim. Normal e, zorda oynayacağım diyeceğim. Ama e, bütün her yeri dolaşmam lazım. Normalde oynayak. Altıma yapıyorum ya. Neyse. Geçelim. Derim şimdi onu buraya davet edeceğim yukarıya. Durun. Sen neredesin? Önce bir bakayım. Alt kat, alt kattan illa seni buraya getireceğim. Gel.
Gelsene. Ha gel. Gel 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 gel. Gel senin yanaklarını sikeyim gel. Ananın yanaklarını sikeyim. Senin anan var mı anan anan? Senin anakların ananın yanaklarını sikeyim. Anaklar anak. Gel. Uzun saçların sana girsin ha. Uzun saçlar sana girsin. Gel oğlum gel bir gel he. Aferin gel. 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 Ya gel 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 aferin. Aferin adam ol. Gel. Gel. Sen bir şey yapmayacağım gel. Gel sadece yasatacağım seni gel. Oğlum. Ya gel ya. Ya gel şuraya ya. Tam aşkım. Gel. Gel bak sakın kaçarsan. Eğer bir kaç. Ay! Kaç, kaç, kaç. Başardım, başardım, başardım. Gel şuraya ya. Gel, gel. Gel. Gel aşkım gel. Gel. Gel, gel. Dönme, dönme. Gel. Kaç. Ya onu. Yürümüyor, yürümüyor ya. Yürümüyor ya. Yürümüyor ya. Yürümüyor. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Şöyle kapatayım.